Yanmış bütün kahve, ekmek, kebap, et transtır. O akşama kadar yağın içine atılıp cipsle pişirilen köfteler transtır, kanser yapar. Kim diyor? Bilim söylüyor. İşte kahvenin de bir yakıyorlar kapkara. Onun için biz çiğ kahve, biliyorsun sen de hemşerimizsin, Durağanlısın. Bizim Kastamonu'da Kahire'ye İnebolu'dan her gün 7 gemi ürün gönderilirdi. Dönüşte kahve getirirlerdi. Biz kahveyi alıyoruz, çiğ kahve. Azıcık alazlıyoruz, içine kakule koyuyoruz. Kakule. Bağırsak sindirim sistemi helikobakteri yok edecek. Kakule bitkisi, üzüm çekirdeği, unutkanlığı gideren ve menengiçi koyuyoruz. Nescafe gibi ürünlerin yerine çocuklarımıza hastalıklardan uzak, çok önemli. Bu maranki dibek kahvede, dibek biliyorsunuz, dibek taşında kahve dövülüyor. Öyle metallerle değil. İşte bunu da tabi olarak Kastamonu'ya tescilledik. Osmanlı dibek kahvesini de insanlığa hediye ediyoruz. Şifa, her yemekten sonra 2 fincan için bir öğlen bir akşam bütün bağırsak sisteminizi temizleyeceksiniz. Bu da size hediyemiz olsun. Böyle bir içtikçe inşallah bizi hatırlarsınız diye söylemek.